Orada kal.
Abi ben sen orada kal, bir arkadaşlar Orada kalsın.
O kalan Bir kişi daha oraya gitsin. Çapayı al ülküsen.
Sen de buraya kaz. Hacı abla sen de buraya gel.
İleri yanaş.
Burada bulduğumuz eserlerle tarihin e, hangi noktasına ışık tutuyoruz? E, umarım e, arkadaşlarım burada yedi yılda çok ciddi emekler vermiş. Umarım ben de onları e, her açıdan hem e, yaptığımız kazı çalışmalarıyla hem kaymakamlık olarak onların yanında durarak her açıdan destekleyeceğiz.
Kaymakam Hanım'ın gelip kazıda bizzat çalışması e, oldukça önemli. Bizim ekibin yarısı bayanlardan oluşuyor. Ve Kaymakam Hanım'ın gelip bizim ekiple birlikte kazı çalışmalarında bulunması ekibin de moral ve motivasyonunu artırması açısından çok önemli. Aynı zamanda gerek ilçemizde, gerek ilimizde, gerekse bölgemizde aslında e, küçük kız çocuklarımız için de bir örnek teşkil ediyor. Bu nedenle e, biz buradan kaymakam, Sayın Kaymakamımıza kazı çalışmalarına sunduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü kendisi her zaman yanımızda.